Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle beraber yamukta uzunluk konusuyla ilgili videolarımıza devam edeceğiz. Hemen örnek sorumuza bakalım. ABCD yamuk, alt taban üst tabana paralel, CE ile EB birbirine eşit, 6 ile 10 verilmiş 75 derece şeklinin üstünde var. Yamuğun yüksekliği soruluyor bana. Şimdi E bulunduğu kenarın orta noktası. Ben de karşıdan alt taban ve üst tabana paralel olacak şekilde gençler bir FE çiziyorum. Şimdi bu FE alt taban üst tabana paralelse ve görüyorsunuz E zaten BC'yi eşit bölmüş. O zaman F de paralellikten dolayı ne olacak? Bulunduğu kenara eşit bölecek. Görüyorum ki FE bu şartlarda orta taban oldu. Orta tabanı nasıl buluyordum? FE uzunluğunu alt tabanla üst tabanı toplayıp 2'ye bölerek, yani 16 bölü 2'den orta taban ne oldu? 8 oldu. Şimdi FE alt taban ve üst tabana paralel ya. Alt tabana paralel olduğu için burası 75 ise yöndeş açılardan dolayı burası da 75 derece. FDE üçgenine bakıyorum. 75 derece, 90 derece var. 165 yaptı. 180'den 165 çıkarınca burası ne oldu? 15 derece. Bana şimdi yamuğun yüksekliği soruluyor ya. Şöyle yapacağım. D'den tabana dikme indireceğim. Bu yükseklik. Buraya hatta DK diyelim. Buraya da DH. Şimdi paralellikten dolayı burası 90 derece ise burası da 90 derece. Yani ben yamuğun yüksekliğini arıyorum. DK'nın uzunluğunu arıyorum. Bir de gençler burada özel bir şey daha öğreneceğiz. 15, 75, 90 üçgeni ile ilgili bir kural. Nasıl yani? Şöyle bir şey var. Şimdi bu açı dik görüyorsunuz. D, F, H, E üçgeni buraya çizdiğimde burası 90 derece. O zaman ben buraya x dersem burası 15, tabii açıları da yazalım. 15, 75, 90 üçgeninde burası x ise FE uzunluğu 4x demek. Aslında H'a 4H denir de ben şimdi yamuğun yüksekliği de H demek ki onunla karıştırmayalım diye x'e 4x diyorum. Tamam mı? O zaman FE 8, yani 4x'in olduğu yer 8 ise x dediğim yer 2. Yani burası 2 olmak zorunda. Peki ben DK'yı bulmak zorundayım. Şimdi FE orta taban ya, yamuğu tam ikiye bölüyor biliyorsunuz. İki eşit parçaya bölüyor. O zaman DH'ın uzunluğu neyse HK'nın uzunluğu da aynı. Yani burası da 2. DK yani yamuğun yüksekliği kaç santimetreymiş? 4 santimetre olarak karşımıza çıkar. Devam edelim.
Benzer bir sorumuz daha var. Yine bakın ABCD yamuk, alt taban üst tabana paralel. 2 ile 6'yı görüyoruz. 75 derecede var. Yine yamuğun yüksekliği soruluyor bana. Stres yapmıyoruz. E bulunduğu kenarın orta noktası. Ben de buradan bir F noktası belirliyorum. Ve alt tabanla üst tabana paralel olacak şekilde bir FE. Gerçi biraz yamuk çizdim ama sorun değil. Çiziyorum. O zaman paralel de olduğu için nasıl E karşı tabanı eşit, pardon karşı kenarı eşit bölüyorsa F de bulunduğu kenarı ne bölmek zorunda? Paralellikten dolayı eşit bölmek zorunda. Bir bakıyorum FE bu şartlarda orta taban oluyor. FE uzunluğunu nasıl buluruz? Alt tabanla üst tabanı toplayıp 2'ye bölerek. Yani 8 bölü 2'den 4. FE'yi buldum. Şimdi ne yapıyorum? Yamuğun yüksekliği soruluyor ya bana. Ben D'den tavana dikme indiriyorum. Paralellikten dolayı şuraya H diyeyim, buraya da K diyeyim. Paralellikten dolayı burası da 90 derece. Burası 75 ise burası da 75 derece. Şimdi D, F, E üçgenine bakayım. 75 derece var, 90 derece var. Topladım 165. Buraya kaç derece kalır? 15 derece. Tamam, bunu da yazdım. Şimdi 15, 75, 90 üçgeninde ne özelliğimiz vardı? Buraya tekrar sizin için çizelim. Burası 90 dereceydi biliyorsunuz. Burası 75, burası 15. Buraya ben x demiştim. Başka harfler verelim, önemli değil. Burası da o zaman 4x mi olacaktı? Benim 4x dediğim yer 4 demek. 4 demek 4x'i her iki tarafı 4'e bölersek x'i ne buluruz? 1. X de burası 1. Ne demiştik? FE orta taban olduğu için DH ile HK birbirine ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. O zaman burası da 1. Yamuğun yüksekliği DK'dır. O da kaç santimetre çıktı? 2 santimetre olarak karşımıza çıkar. Devam edelim. Bakın bir sorumuz var. Bu soru tipini size şimdi başka çözeceğim. Bir sonraki örnekte farklı bir yöntemle çözeceğim. Tabii ki ikinci yöntem daha pratik. Ama siz istediğiniz gibi çözün, tamam mı? Hangisi hoşunuza giderse. Şimdi yamuk var. Alt taban üst tabana paralel. AH açıortay. Ama şunu da görüyorum. AH açıyı böldüğü gibi bir de yükseklik olmuş. Bu dikkatimi çekiyor. DC 3, AB 12. Bize x soruyor. Ben şimdi bu şekli şöyle üçgene tamamlayacağım.
Şimdi gençler böyle tamamladığımda şuraya da K diyorum. Dediğim gibi AH ne oldu şimdi? AKB diye bir üçgen elde ettim. Bir kere onu bir yazayım bir dakika. AH hem yükseklik hem açıortaysa bu üçgen ikizkenardır. Bakın nereden nereye değil mi? Hem yükseklik hem açıortaysa nasıl bir üçgenmiş? İkizkenar. O yüzden AB 12 ise AK da tamamen ne olmak zorunda? 12 olmak zorunda. Bir kısmı x'miş. O zaman buraya ne kalır? 12 eksi x kalır. Şimdi bu soruyu şu yöntemle çözeceğim. K, D, C üçgeni ile K, A, B üçgenleri arasında benzerlik yapacağım. Nasıl yani? Şimdi şu açıyı taramak istiyorum. Paralel ya alt tabanla üst taban yamukta. Bu açı taralı açı diyelim. Bu açıyla aynı. Bu açıya tırnaklı açı diyorum. Bu açıyla aynı. Zaten KDC üçgenindeki K ile KAB üçgenindeki K açısı birbirine tıpatıp aynısı. O zaman küçük üçgende taban 3. Büyük üçgenin tabanı bakın tam karşısı 12. Küçük üçgende tırnaklı açının karşısı 12 eksi x. Büyük üçgende tırnaklı açının karşısı dikkat edin. Bakın tamamından bahsediyor 12. O zaman paydalar aynı, sadeleştirdim. Pay kısımlarını birbirine eşitleyelim. Şöyle mi yapar? Eksi x'i sola atıyorum. Yani hepiniz buradan gördük ki x kaç santimetre çıkıyor? 9 santimetre olarak bulunur. Bakın bir sonraki çözümüme bakın. Bu soru tamamdır. Bu soruda neredeyse onun aynısı. Yine ne yapacağım? Yamuğu üçgene tamamlayacağım. Tabii biraz burada tamamlayabilecek miyiz bakalım. Biraz çizimde tam yukarıya geldiği için dikkat etmek gerekiyor. Şimdi gençler tam biraz kırıklı gibi oldu ama şöyle düşünün. Ben şuraya K'yı daha güzel yapayım. KB'nin dümdüz olduğunu düşünün lütfen. Kırıklı gibi çizmek zorunda kaldım. Yukarıda yer olmadığı için uzatamıyorum. Yani ben burada KC, hatta şöyle yazalım. KCH doğrusal. Benimkinde doğrusal görünmüyor ama doğrusal olduğunu unutmayın. Siz dümdüz çizin. Aynı şekilde KDA da doğrusal. Hatta buraya yazayım. Yani kafanıza takılmasın. Dümdüz aslında ama ben yer olmadığı için biraz kırıklı olmak zorunda kaldı. Neyse. Şimdi sorumuzun çözümüne bakalım. AH hem açıortay hem yükseklik. A diyorum. Burada ikizkenar üçgen var. Hangi üçgen? KAB üçgeni. Büyük üçgenden bahsediyorum. Nasıl bir üçgen? İkizkenar.
Neresi eşit? AB kenarıyla AK kenarı birbirine eşit. İkisi de 10. Yazalım bunları. O zaman şuradaki B açısına tırnaklı açı dersem ikizkenar olduğu için burası da tırnaklı açı. Peki yamukta alt tabanla üst taban birbirine neydi? Paraleldi. Burası tırnaklı açıysa yöndeş açıdan dolayı burası da ne? Tırnaklı açı. Bir bakıyorum küçük KDC açısı. Bu da ikizkenar oldu. Bakın açılara bakın. Tırnaklı tırnaklı açıları var. Bu da ikizkenar bir üçgen oldu. O zaman buradaki DC 4 ya, KD de 4. Az önce ben büyük üçgen için demiştim ki AK'nın tamamı 10 demiştim. Bakın buranın. O zaman AD'ye ne kaldı? 6. Tabii ki böyle hesaplamak daha kısa ama siz hangisi sizin kolayınıza geliyorsa lütfen o şekilde hesaplayın. Devam ediyorum. Bakın bu soru tipi de çok güzel bir soru tipi. Şimdi ABCD yamuk ama şu bilgiye dikkat edelim. A açısı ile B açısının toplamı 90 derece. Sileyim biraz. 90 derece. AE 8, EB 8 yani eşitler. DF ile FC'de X'e X. Bu da önemli. Bunlar da eşitler. Şimdi ne yapacağım? Yine yamuğu üçgene tamamlayacağım. İnşallah güzel tamamlarız. Olmadı. Bakın. Şöyle. Bakalım nasıl tamamlayabileceğiz. Biraz daha düz tamamlamaya çalışıyorum ama şimdi gençler aslında şöyle yapayım, öyle yapayım önce. Burası dümdüz gelecek. Aslında normalde sonra yapacaktım ama şeklimi tam tamamlayamadığım için şimdi böyle çizmek istedim size. Biraz zaman alacak, kusura bakmayın. Lütfen. Evet, biraz daha oldu gibi işte. Yani böyle dümdüz tamamladığımı düşün. Tam düz tamamlayamadım. Şimdi A ile B açısı 90 dereceye toplamı. Ben burada bir yani yine KDA doğrusal. Yine benimkinde yamuk gibi görünüyor. Oraya yazayım. Ve aynı zamanda KCB de doğrusal olduğunu düşün. Yani şey yapmayın. Öyle.
F, E de doğrusal. Benim şeklimde biraz daha kırıklı gibi duruyorlar. Tam doğrusal olduğunu göstermek için buraya yazmak istedim. Şimdi A ile B açısının toplamı 90 derece ya. O zaman K açısına mecburen ne kalıyor? Üçgenin iç açıları toplamı 180 derece olduğu için 90 derece kalıyor. Ben buradan K açısının 90 derece olduğunu buluyorum. Şimdi küçük KDC üçgenine bakın. Şimdi 90'ın karşısındaki DC kenarı X'e X mi bölünmüş? O zaman burada ne var? Muhteşem üçlü. Burası X'e X bölünürse KF de X olur. Bitti. Şimdi KAB üçgenine bakalım. KAB üçgenine. Bakın 90'ın karşısı AB kenarı 8'e 8 eşit mi bölünmüş? A. Burada da muhteşem üçlü var. O zaman x artı 5 dediği yer orası da ne olmalı? 8 olmalı. X buradan 3 olmalı. Bakın soruda bir sürü muhteşem üçlü uyguladım. Muhteşem üçlü için size bir daha şöyle göstereyim. Bakın. Burası 90 derece ise bu kenarlar eşit bölünmüşse siz dersiniz ki hocam, hatta yazayım A, B, C, D diyeyim. Bu şekilde ise siz dersiniz ki hocam ADD BD ile DC'ye eşit dersiniz. Bu kuralın adı muhteşem üçlüdür. Devam edelim. Başka sorularımız da var. Bakalım ABCD yamuk ki şeklin üstünde hiç yer bırakmamışlar. Neyse. Alt taban üst tabana paralel. A ile B açısının toplamı 90 derece. DF, FC 2 görüyorsunuz. AE, EB 5 santimetre. Bize x kaç santimetredir diye sorulmuş. Ben bu şekli aşağıya çizmek zorunda kalıyorum mecburen. İnşallah doğru çizeriz. Şöyle. Çünkü yukarıda hiç yer yok. Siz de görüyorsunuz ki mecburen aşağıya çizeceğim. Şimdi birleştirmeye çalışayım. Şöyle yapalım. Biraz daha diğerine göre daha iyi oldu. De şöyle yapacağım direkt. Evet. Şimdi gençler. Burası D, burası C, buraya F demişler. DF2, FC2, burası X, FE, AE5, EB5. Şimdi A ile B açısının toplamının 90 derece olduğunu biliyorum. Ben burada bir AKB üçgeni elde ettiysem burası ne olacak gençler? A ile B'nin toplamı 90 ise K açısı da 90 derece olmak zorunda.
Şimdi yine bakın KDC küçük üçgenine baktığımızda DC 2'ye 2, yani 90'ın karşısı 2'ye 2'ye bölündüğü için burada muhteşem üçlü var. O zaman KF'de ne olmak zorunda? 2 olmak zorunda. Büyük üçgene baktığımızda KAB üçgeni, bu da bir dik üçgen görüyorsunuz. 90'ın karşısı bakın 5'e 5 eşit bölmüş KE. 90'ın karşısını KE uzunluğu 5'e 5 bölmüş. O zaman x artı 2 de 5 olmak zorunda. Muhteşem üçlüden dolayı x kaç çıkacak yine? 3 olarak bulunur. Devam edelim. Aslında çok işlemli bir soru değil. Ben şeklin üstünde işlem yapamayınca ayrı çizmek zorunda kaldım. ABCD yamuk, alt taban üst tabana paralel. 50 dereceyi görüyorsunuz. 3'e 3, 7'ye 7 onlar da görünüyor ve bize ne soruluyor? Alfa soruluyor. Şimdi gençler, bu soruda ne yapacağım? Beni dikkatli izleyin. Ben şöyle bir paralel kenar yapacağım. Burada. DF 3 ise ben buraya K demek istiyorum. AK'da ne olacak? 3 olacak. Şimdi ben paralel çizdim ya, AD, KF birbirine paralel olduğu için burası 50 ise burası da ne olmak zorunda? 50 derece olmak zorunda. Paralelliği de bu şekilde belirtmek istedim. Şimdi beni dikkatli takip edin. Aynı şekilde bakın ne yapacağım? Buraya da. Buraya da L diyelim hatta. LB ile FC birbirine eşit olacak. Çünkü paralel çizdim yine bu şekilde. O zaman burası alfa ise paralellikten dolayı burası da ne olacak? Alfa olmak zorunda olacak. Peki 7 idi. Buraya ne kaldı? 4. Bakın AE 7 idi. Buraya 4 kaldı. EB de 7 idi. Burası 3 ise buraya da 4 kaldı. Bakıyorum. FK, buraya da yazalım. FKL üçgeninde bakın FE uzunluğu 4'e 4 bölmüş. Kendisi de 4. O zaman bu açı mecburen kaç derece olacak? 90 derece. 90 derece var. 50 derece var bu üçgende. Bir de alfa var. Üçgenin iç açıları toplamı kaçtı? 180 derece. O zaman 180'den 140'ı çıkarırsak alfa kaç dereceymiş? Bakın 40 derece olarak bulunur. Devam edelim. Evet. ABCD yamuk, alt taban üst tabana paralel. AB açısının toplamı yine 90 derece. 7 verilmiş, 17 verilmiş ve 6 verilmiş. Bakın bu soruda hiç zorlanmayacağız. Ben bir paralel kenar oluşturacağım şeklin içinde.
DC 7 ise A buraya K diyelim. AK da 7. AD 6 ise CK da 6. Çünkü paralel kenarda karşılıklı kenarlar birbirine eşit. Az önce AB'nin 17 olduğu yazıyordu. O zaman buraya ne kalır? 10 kalır. Şimdi A ile B açısının toplamı kaç dereceymiş gençler? 90 derece. Ben bir paralel kenar oluşturdum ya. Bakın paralel kenarda AD kenarı ile CK kenarı birbirine paraleldir. O zaman şuradaki açıya alfa dersem buraya da alfa gelecek. Buraya da beta diyeyim. Yani şöyle mi? A şuradan dolayı bakın. A açısı alfaydı. B açısına beta demiştik. Alfa artı beta 90 derece oldu. Şimdi CKB üçgenine bakıyorum. Burası alfa, burası beta 90. Üçgenin iç açıları toplamı 180 olduğu için buraya kaç derece kalacak mecburen? 90 derece. Sonra düşünüyorum. Benim dik üçgenlerimden bir tane özel üçgenim vardı. Hangisi? 6, 8, 10. Gördüğünüz gibi x kaç santimetre olarak karşımıza çıkar? 8. Devam edelim. Evet. ABCD yamuk. Alt taban üst tabana paralel. Uzunluklar verilmiş. Yamuğun yüksekliği soruluyor. Bakın kolay yine. Yine paralel kenar oluşturacağım şeklin içinde. Buraya K diyorum. Şimdi DC 10 sa AK da 10. Tamamı AB'nin 35 ise buraya ne kalır? 25. AD 15 ise CK da ne? 15. Şimdi CKB üçgenine bakıyorum. Buraya da yazayım. Burası 15, 20, 25. 3, 4, 5'in katı mı acaba diyorum. Bakın 3'ün 5 katı, 4'ün 5 katı, 5'in 5 katı. O zaman bu üçgen dik üçgen. Peki hangi açı dik? Tabii ki dik üçgenlerde en büyük kenarın karşısındaki açı diktir. Yani CKB üçgeninde en büyük kenar ne? KB 25. O zaman onun karşısındaki C açısı nedir? 90 derece. Şimdi ben buradaki CKB üçgenin alanından yamuğun yüksekliğini bulacağım. Nasıl yani? Şimdi CKB üçgeni bir dik üçgen. Şu 3, 4, 5'i silmek istiyorum gençler şunları. CKB üçgeni bir dik üçgen. Dik üçgenin alanı nasıl bulunur? Dik kenarlarının çarpımının yarısı. Böyle bulabilirim bu üçgen alanı. Güzel. Ama şöyle de bulabilirim. Bir yükseklik indireyim buradan C'den karşıya. Bu yükseklik dikkat edin. Aynı zamanda da yamuğun yüksekliğidir. Hatta buraya CL diyorum. CL, H dediğim şey aynı zamanda kimin yüksekliği? Yamuğun yüksekliği. Üçgenin alanı şöyle de bulurum. Taban Çarpı o tabana ait yükseklik bölü 2. Bölü 2'ler aynı olduğu için sadeleştirdim. 25'i 5'e böldüm 5, 20'yi 5'e böldüm 4, 5'i 5'e böldüm 1, 15'i 5'e böldüm 3. Yani 3 kere 4'ten bu yamuğun yüksekliği kaçmış? 12 santimetre olarak karşımıza çıkar gençler. Ha bir de öklit de yapabiliriz burada. Dikten dik indirdiğimiz için. Hatta bir sonraki soruda isterseniz öklit de yapabiliriz. Devam edelim. Şu sorumuza bakalım hemen. Benzer bir soru. Yine bize yamuğun yüksekliği soruluyor. Yine ne yapıyoruz? Yamuğun içinde paralel kenar oluşturuyoruz. Buraya K diyorum. DC 5 ise AK da 5. AB 15 olduğu için buraya 10 kaldı. AD 6 ise CK da 6. Bir bakıyorum yine 6, 8, 10 var. Yine bu bir dik üçgen. Hangi açı 90 derece? Tabii ki en büyük kenar onun karşısındaki açı dik açı. Buradan CKB dik üçgenini elde ettik. Şimdi gençler buradan Öklit bağıntısına göre şöyle yapabilirsiniz. Hani Öklit'te de yapabilirsiniz dedim ya. Buraya ben yine h diyeyim. Tamam mı? Şöyle yapabilirsiniz. 10 çarpı h eşittir 6 kere 8 şeklinde. Öklit bağıntısından. Tamam. Yani buradan direkt her iki tarafı h lazım bize. Çünkü hem üçgenin yüksekliği hem de aynı zamanda yamuğun yüksekliği oluyor. İki tarafı da 10'a bölün. H buradan 48 bölü 10. Bilerek böyle bıraktım. Çünkü ondalıklı yazmak için. Yani 4,8 santimetre. İsteyen de böyle yapsın. İsteyen de az önceki gibi üçgenlerin alanından çıkarım yapsın. Aynı şey. Evet, bir soru tarzımız daha kaldı. Yine ABCD yamuk. Alt taban üst tabana paralel. AC neymiş gençler? AC köşegeni 8, DB köşegeni 6 santimetre. Bize A artı B soruyor. Ben bu şekilde bakın daha önce de benzer sorular çözmüştük. Şöyle uzatıp paralel kenar elde edeceğim. Tabii biraz benim yerim az olduğu için şöyle bakın dümdüz uzatıyorum buraya da. Buraya da K diyorum. Tamam mı? Yani şu an K, A, C, D şeklinde benim tam paralel kenar gibi görünmüyor. Haklısınız. Çünkü burada yerim oldukça az. Çünkü paralel kenarda DCB ise KA, DCB ise KA da nedir? B'dir. Eşit gibi görünmüyor. Çünkü dediğim gibi yerim çok az olduğu için paralel kenarda karşılıklı kenarlar birbirine eşittir. Tamam mı?
O zaman CA neydi? 8'di. O zaman burası da ne? 8. Ben şimdi burada bir paralel kenar oluşturduğum için paralel kenarın biliyorsunuz karşılıklı kenarları birbirine paralel. Yani AC ile KD birbirine paralel. O zaman burası 90 derece ise burası da 90 derece olmak zorunda. Paralellikten dolayı. Tamam, burada bir KDB dik üçgeni oluştu. Bu bizim için önemli. Şimdi gençler DB'nin de 6 olduğu görülüyor. Yanda yazıyor. Bana A artı B soruluyor ya. Bizim KDB üçgenimiz dik üçgen. Ne üçgenimiz vardı? 6, 8, 10. O zaman KB'nin tamamı 10. Yani A artı B aslında kaç demekmiş? 10 santimetre demek. Çok da bir işlem yapmadık görüyorsunuz. Benzer bir sorumuz daha var hemen. Bakın bu sefer de yine paralel kenar çizeceğim. Sağa doğru çizeceğim. Tamam mı? Stres olmaya gerek yok. Çözdükçe öğreneceksiniz. Şöyle bakın paralel kenar yapıyorum. Bu sefer daha rahatım. Yerim var çünkü burada. Böyle düz çiziyorum. Buraya da K diyorum. Şimdi paralel kenar oluşturduğum için DB kenarıyla CK kenarı konuşamadım. Birbirine nedir? Paralel. O yüzden burada 90 derece varsa burası da paralellikten dolayı nedir? 90 derecedir. Bakın CAK dik üçgenimi buldum. Bu önemliydi. Aynı zamanda paralel kenardan dolayı DC A ise BK da nedir? A'dır. Şimdi AC 9 santimetre. Başka DB 12'ymiş. DB ile paralel kenardan dolayı, hatta yazalım. DB ile paralel kenardan dolayı CK birbirine eşit. O da 12 santimetre. Yani burası. O zaman düşünüyorum. Benim dik üçgenlerimden hangisi var? Hatta sizin için ayrı yapalım buraya. Burası 90 derece. C, A, K diyelim. Burası B artı A ya da A artı B aynı şey zaten. 9, 12. Düşünüyorum 3, 4, 5'in katı olabilir mi? Bakın 3'ün 3 katı, 4'ün 3 katı aynı katı olmasına dikkat edin. Bir tarafta 3'ün 4 katını, diğer tarafta 4'ün 5 katını falan alamazsınız gençler. Aynı katı olacak. O zaman burada da 5'in 3 katı. Yani A artı B kaç santimetreymiş? 15 santimetre olarak karşımıza çıkar. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Videoma yorum yaparsanız sevinirim. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.